Milli Eğitim Temel Kanunu. Bu kanunun kapsamı, bakalım şimdi. Amaç ve ilkeler, işte milli eğitiminin düzenlenmesinde esas olan amaç ve ilkeler, eğitim sisteminin genel yapısı, öğretmenlik mesleği, okul bina ve tesisleri, eğitim araç gereçleri, devletin eğitim öğretim alanındaki görev ve sorumluluğu ile ilgili temel hükümleri kapsar. Genel amaçlar ve özel amaçları var. Şimdi Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerine bakalım. Bunları unutmayalım. Genellik ve eşitlik, ferdin ve toplumun ihtiyaçları, yöneltme, eğitim hakkı, fırsat ve imkan eşitliği, süreklilik, Atatürk İnkılap ve ilkeleri ve Atatürk milliyetçiliği, demokrasi eğitimi, laiklik, bilimsellik, planlılık, karma eğitim, eğitim kampüsleri ve okul aile birliğinin işbirliği ve her yerde eğitim. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı, örgün eğitim ve yaygın eğitim şeklindeydi. Örgün eğitim, okul öncesi eğitim. Okul öncesi eğitimin amaçları, çocukları beden, zihin ve duygu gelişmesini sağlamak, iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak, iyi ilk öğretime hazırlamak, ortak bir yetiştirme ortamı yaratmak ve çocukların Türkçeyi doğru ve güzel şekilde kullanılmasını sağlamak okul öncesi eğitiminin amacı. Amaçlar da önemli, sınavlarda çıkıyor. İlk öğretim, mecburi ilk öğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın 31 Aralık tarihinde 72. ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Şimdi ilk öğretimin amaç ve görevlerine bakalım. Çocukları gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıklar kazandırmak, her çocuğu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirmek, hayata ve üst öğrenime hazırlamak. Aynı zamanda ilk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında yönlendirme yapılır. Yani 8. sınıfın ikinci döneminde. Orta öğretim, orta öğretimin amacı ne? Kişi veya toplum sorunlarını tanımak, çözüm yolları aramak, yurdun iktisadi, sosyal, kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak, bilincini ve gücünü kazandırmak çocuklara, gençleri hem mesleğe hem de yüksek öğretime, hayata, iş alanlarına hazırlamak. Orta öğretim. Yöneltme ilk öğretimde başlar. Bunu unutmayalım. Orta öğretimde de devam eder. Yüksek öğretim, yüksek öğretimin amaçları neler? Yurdumuzun bilim politikasına, toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek gençleri, bilimsel öğretim yapmak, bütün bilimsel, teknik ve kültürel sorunları çözmek için bilimleri geliştirip derinleştirecek inceleme ve araştırmalarda bulunmak, hükümetçe istenecek inceleme ve araştırmaları sonuçlandırarak düşüncelerini bildirmek, bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlayan her türlü yayınları yapmak, Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici ve kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle, yazıyla halka yaymak, yaygın eğitim hizmetlerinde bulunmak. Yükseköğretim kurumları nelerdir? Üniversite, fakülte, enstitü, yüksekokul, konservatuvar, yüksek meslek yüksekokulları, uygulama ve araştırma merkezleri. Bunları unutmayalım. Yükseköğretim paralıdır bildiğiniz gibi. Yaygın eğitim genel ve mesleki teknik olmak üzere iki bölümde. Genel, mesleki ve teknik yaygın eğitim alanında görev alan resmi, özel ve gönüllü kuruluşların çalışmaları arasında koordinasyon Milli Eğitim Bakanlığı'nca sağlanır. Öğretmenlik mesleği var. Öğretmenler genel kültür, özel alan eğitimi ve pedagojik formasyon bilgisine sahip olmalı. 3 kariyer basamağına ayrılır öğretmenlik mesleği: öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen. Aday öğretmenler en az bir yıl fiilen çalışmak zorunda ve performans değerlendirmesinden başarılı olmak kaydıyla sınava girmeye hak kazanırlar. Üst üste iki defa sınavda başarılı olamayan aday öğretmenlerin memurlukla ilişiği kesilir. Şimdi şunu unutmayalım. Değerlendirme 100 tam puan üzerinden yapılır. %10'u kıdem, %20'si eğitim, %10'u etkinlikler, %10'u sicil, iş başarısı, %50'si de sınav puanını oluşturur. Değerlendirmeye alınmak için sınav tam puanının en az %60'ını almış olmak şart aranır. %60. Öğretmenler yaz tatilinde 2 ay izinlidir Temmuz ve Ağustos aylarında. Öğretmenlerin izinleri bir aydan az olamaz. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda okulda yer alan müdürler, müdür yardımcıları sıra ile izin kullanırlar. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine ödenek kaydetmeye Maliye Bakanı yetkilidir. Eğitim araç gereçleri. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri var. Eğitim araç gereçlerini hazırlamak, satın almak, imal etmek, hazırlatmak, seçmek, tavsiye etmek. Türkiye'de ilköğretim okulu, lise veya denge okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nın izni olmaksızın açılamaz. Yine derecelerin tayini Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Şunu da unutmayalım. Askeri eğitim kurumlarının dereceleri ve müfredatı Milli Savunma Bakanlığı ile birlikte tespit edilir. Bunu da unutmayalım. Yönetmelikler en geç bir yıl içinde çıkarılır arkadaşlar. Temel eğitim terimi ilköğretim olarak değiştirilmiştir. Bu çok önemli değil. Burası önemli mi? Zorunlu orta öğretim 2012-2013. Bu da önemli değil. Bu kanun Bakanlar Kurulu yürütür diyor. Ama artık ne oldu? Cumhurbaşkanlığı yürütür oldu sanırım. Bakanlar Kurulu kalktığı için Milli Eğitim Temel Kanunu. Değil mi? Bakanlar Kurulu mu? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.